Alo. Wele me telefon kir, me telefon polîs kir, îxbar aldı, me doş.
Lewri nayê xwanê ki.
Ne vecili hoş xwanê. Beyazlı şimdi uğraşıyor bakın burada. Burada gördüğünüz gibi. Bak şimdi buraya geldi beyazlı.
Ama Jordan herhalde değil mi?
Yukarı bakıyor. Boyacılar çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bak yukarı baktı yine boyacı. Şimdi motora biniyor. Bak burada yine motora bindi burada. O motoru götürüyor. Bakın motoru götürüyor. Beyazlı. Bu ara sokağa giriyor.
Ha avay derra. Bisa ele avay 43.
Artık gider basmak. Manzara.
Avay dibe.
Evet.
Avay şu bu cam şuğura. 43 ne? Lebra kamera kiye ya?